Acı beni ikinci bir ten gibi sarmış. Neye inanırsan inan, seni mutlu etmiyorsa yanlıştır. Üzülme evlat, kaybettiğini sandıkların, kurtulduklarındır belki. Nasıl da değişirler, nasıl da. Hiç değişmez sandığın herkes. Biri sizi üzüyorsa mutlaka mutlu ettiği başkaları vardır. Dibe vurduğunu sanıp bir dip daha olduğunu keşfedebiliyordu insan. Tanrım, Tanrım, çok tuhaf bir dünyada yaşıyoruz dedi. Her şeyimiz var ama hiçbir şeyimiz yok. Kendini iyileştirmek istiyorsan yaralarının sahibini yok et, unut. Acıya kahkaha atabilmek sanatsa eğer, ben çok pahalı bir tabloyum. Hemen herkes dahi doğar. Gerizekalı gömülür. Nefret ettiğin insanla iyi geçinme çabasına siz medeniyet diyorsunuz. Ben sahtekarlık diyorum. Zaman unutturmaz, uyuşturur. Saçımı taradım. Keşke yüzümü de tarayabilseydim. Gerçek susuz yenen bir portakaldır. İnsanların hakkımda ne düşündüğünü önemsemeyerek hayatımı on yıl uzattım. Kalabalığa karışmak için hiçbir özellik gerekmez. Ama yalnız ve dik durmak için gerçekten çok şey gerekir. İnsanlar adaletsizliği sadece kendi başlarına gelince düşünüyorlar. Aklına sahip olmalısın diye geçirdim içimden. Asıl tehlike aklını kaçırmak. Boşuna değildi insanların tanrılara sığınması. Dayanılır gibi değildi yoksa. Acı olmasa şair ne yapar? Daktilo kadar elzemdir şair için acı. Ölmek için hep yeterince erkendir ve daima fazla geç.
Aşk, gerçekliğin ilk ışığında yok olacak bir sistir. Zor yola kolay kişilerle çıkmak en büyük hatadır. Anlatacak çok şeyim olsa da anlaşılmak istendiğimden emin değilim. Ruhunuzu kaybettiğinizin farkına vardıysanız, hala kaybedecek bir ruhunuz var demektir. Hayatta tahammül edemediğim bir şey varsa, o da yapış yapış duygusallıktır. İnsan, geçmişin hasretçisi, geleceğin özlemcisi, yaşadığı anın şikayetçisidir. Sevmek belki bir şeydir ama sevildiğini bilmek çok şeydir. Bir odanın kapısını kapatıp yalnız kalmak her zaman hayatımın en güzel şeylerinden biri olmuştur. Kimseyi değiştiremezsin hayatta ve kimse için de değişmemelisin. Kimliğini kaybettiğin an yaşamını çöpe attın demektir. Sen de bir gün boşuna ölmelisin. Benim boşuna yaşadığım gibi. Ağzından bal damlayan arının bile kıçında iğne var. Ne güveni. Hayat öyle bir şey ki sustuğunda konuşmadın diye pişman eder. Konuştuğunda ise susmadığın için kahreder. Cesur insanın hayal gücü kısıtlıdır. Korkaklık kötü beslenmenin bir sonucudur. Biri bana çirkin olduğumu söyledikten sonra gölgeyi güneşe, karanlığı ışığa yeğler olmuştum. Hayatta kimseyi değiştiremezsin ve kimse için değişmemelisin. Ne sen başkası için mecburi istikamettesin, ne de başkası senin için. Yorma kendini. Bırak hayatına eşlik etmek isteyenler seninle gelsin. Güzel sözlerde güzel kadınlar gibi kırışıp ölüyorlar. Üşengeç değilsin, sadece mutsuzsun. Ve mutsuz insanlar yorgun olur. Hiçbir şey yapmak istemezler. Afrika'ya ilaç göndermeye karar vermiştik. Fakat hepsinin üzerinde tok karnına yazıyordu.
Aşk ne zaman biter biliyor musun? Bitti dediğinde yüreğin acımıyorsa. Bir kadın size sırtını döndüyse o kadını unutun. Size zamanını ayırmayan birine asla kendinizi harcatmayın. Gerçek dostunun kim olduğunu öğrenmek istiyorsan hapse gir.